Arkadaşlar lütfen Deniz Body'yi arıyorum. Ya bana be, bizim modlar ölü mü amına koyayım? Bulup atamıyor mu yani?
Bakıyorum.
Kanka sana sinirlenmiyorum Troçay. Hani genel söylüyorum. Chat'e atabilirler linki.
Allah bayağı alındım.
Sen de mi bulamadın?
Hayır.
Kanka nerede? Arkadaşlar biri bir dakika chat'e spamlıyorlar. Kimin on yedi milyon takipçisi var ya? Buldunuz mu? Bu herif çok iyi arkadaşlar. Hep birlikte Deniz, Deniz Body mi ismi? Ya arkadaşlar biriniz Body diyorsunuz. Şu chat Allah aşkına bir fikirde birleşsin.
Abi bir tane biri attı da sanırım bu.
Ne kanka?
Bak atıyorum.
At kanka. Nereden attın?
Ee, chat'e atacağım.
Tamam at. Hayır, Ati, Ati ile şarkı gelmeyecek. Ati ile yapmıştık zaten şarkıyı. Ee, şey P M C Legacy albümünde var o şarkı.
Label için chat'ini atıyorum. Oradasın ya.
Tamam.
Discord'da. Attım en aşağı. Sanırım bundan bahsediyorsun.
Sokaklar boş, her yer karantina. Ya Allah aşkına ya Deniz Body. Kanka buraya atma. Bana şeyden atsana.
Neydi?
Bilmiyorum ki. Özelden yollayamıyor mu?
Ee, arkadaş ekle değilsin.
Dur bekle, ekleyeyim seni. Deniz Body'yi izlememiz lazım arkadaşlar. O yüzden bu kadar önemli. Sonra diğer ikizlere geri döneceğim. Sağ ol kanka. Çok teşekkür ederim. Evet. Bir şey desene Troçay. Aman teşekkür ediyoruz.
Rica ederim abi, rica ederim.
Minnet duyduk. Evet arkadaşlar. Deniz Body beş yüz bin takipçisi var. Yaptığı şey insanların aklını okumak. Bunu gördüyseniz çok siniriniz bozulmuş olabilir TikTok'ta. Başlıyoruz arkadaşlar.
Koronavirüsünün dışında gelişen üç şey. Part dört. Avustralya'da okyanusun derinliklerinde bütün canlıların atası olan yeni bir canlı keşfedildi. İnsan ırkı dahil. Southampton Üniversitesi'nde beyninizdeki nöronlar ile bilgisayar arasında bağ kurmayı başardılar. Numara üç. Big Bang'den sonra gerçekleşen en büyük patlama gerçekleşti. Bu patlamanın binlerce yıldır yavaş yavaş gerçekleştiğini söylüyorlar.
Koronavirüsünün dışında gelişen üç şey.
Ben bu çok hani verdiği şey bilgi kanalı ama hani çok kapıyı açıp böyle bir anda giriyor ya.
Asla inanmayacağınız beş gerçek. Part on dört. Numara bir. Ne kadar geç uyursanız kabus görme ihtimaliniz o kadar artar. Geç uyuduğunuz geceleri hatırlarsanız bunun doğru olduğunu anlayacaksınız. Numara iki. Telefonunuz toplu tuvaletlerden on sekiz kat fazla bakteri bulunduruyor.
<laughs> Aynadan çekiyor kendini ya.
Lütfen telefonunuzu temizleyin. Numara üç. Rusya'nın yüz ölçümü bütün Plüto gezegeninden daha fazla. Numara dört. Instagram'a günde dokuz yüz elli milyon fotoğraf yükleniyor.
Bu el hareketlerini neden kontrol edemiyor mu herif?
Yani dünyanın dokuzda biri. Peki sizce TikTok'a günde kaç video yükleniyor? Numara beş. Hayatına pozitiflik katmak isteyen herkes Deniz Body'yi takip ediyor.
Ya siktir.
Çalıştığına emin olduğum psikoloji hileleri.
Ya elinde ne tutuyorsun ya?
Çünkü hepsini kullanıyorum. Part iki. Eğer yapmanız gereken bir iş için kendinizi motive edemiyorsanız, ödev yapmak, odanı toplamak fark etmez. Kendine şimdi kalkıp sadece beş dakikalığına bu işi yapacağım de. beş dakika dediğin için beynin bu işi gözünde büyütmeyecek. Ama işi yapmaya başladığındaysa beş dakikada bırakmayacaksın. Çünkü insan beyni bir işi yarıda bırakmayı sevmez. Spor yaparken tekrarlarınızı bir, iki, üç diye saymak yerine üç, iki, bir diye geriye doğru sayın. Geriye doğru saydığınızda beyniniz bütün sayıları bitirmek zorunda olduğunu düşünecek. Eğer canınız durmadan abur cubur çekiyorsa ama yemek istemiyorsanız bir hayatından çıkarman gereken beş şey.
Nasıl amına? Ne sizce arkadaşlar? Ben söylüyorum. Mastürbasyon. Ee, Mustafa Emre Yıldız. Başka kim olabilir? Evet sigara. Evet sigara gereksiz harbiden. Sigarayı kesin söyleyecek. Sigara da bankosu var arkadaşlar. Deniz Badi'ni taki, hani, tahmin etmeye çalışalım, anladınız mı? Ne söyleyecek sizce? Arkadaşlar az önce patladığım için aklıma ilk o şakayı yaptım. Hani mastürbasyon şakaydı. Haha her şakayı şakadan sonra böyle mi diyeyim? Haha şaka yaptım arkadaşlar anlamayanlar için.
Numara bir. Gereğinden fazla ego. İnsanlar ego ve özgüveni aynı şey sanıyorlar. Ama tam aksine. Egonuz ne kadar yüksekse özgüveniniz o kadar düşük olur.
Ya sen hayatından el hareketlerini çıkartsan kanka çok daha mutlu olacağız.
Eğer daha özgüvenli bir insan olmak istiyorsanız bu kitabı okuyabilirsiniz. Numara iki. Negatif insanlar. Çünkü unutma,
Ben, ben negatif. Negatif.
çevrendeki beş kişinin ortalamasısın. Numara üç. Geçici
Nasıl ya? Çevremdeki beş kişinin ortalaması mıyım? Çevremize bir bakalım.
Patlattı bizi Deniz Body amına koyayım.
şeylere takılmak. Unutma, her tünelin sonu aydınlıktır. Bu tünel ne kadar uzun olursa olsun. Numara dört. Bahane üretmek. Numara beş. Diğer insanların senin hakkındaki düşüncelerini umursamak. Peki sizce numara altı ne olabilir? Dinozorların yaşadığının kanıtları.
Ya sen Deniz Body nereden biliyorsun?
Part iki. Çekilen bir manzara videosunda gökyüzüne yaklaştıklarında bu şekilde uçan bir şey saptandı. Bilim adamları ise bu canlıyı bu şekilde bir dinozora benzetiyor. Sizce benziyor mu? Lütfen herkes şu anda yorum.
Ya ne diyorsun ya sen, deli misin kanka?
Asla inanmayacağınız,
Bir dakika, bunun komik bir videosu var. Hepiniz yiyeceksiniz şimdi onu. Onu açacağım. Bir dakika. Neymiş bu?
fiziksel olarak imkansız olan beş şey. Numara bir. Bir kağıdı yediden fazla kez katlamak.
Evet arkadaşlar. Bu harbiden bildiğimiz bir şey. Ama
Numara iki.
ama dediği şeyi duydunuz mu?
Fiziksel olarak imkansız olan beş şey. Numara bir. Bir kağıdı yediden fazla kez katlamak.
Bir şey diyeceğim. yediden fazla kez diyor ama eşit bir şekilde demiyor. Anladın mı? Yani ben bunu böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz amına koyayım. Ha, eşit diyecekti abi. Deniz Body. Ne oldu? Fuck you. Şaka yapıyorum bu arada. Yapacak hiçbir şeyim yok. Sıkıl e, videolarına eğlence arıyoruz Deniz.
Numara iki. Gözlerin açıkken hapşurmak. Numara üç. Kendini gıdıklamak. Numara dört. Dirseğini yalayabilmek. Numara beş. Dilinle burnuna dokunmak.
Nasıl ya? Amına koyayım. Hı. Hı. Allah Allah ya. Ya ben bu şeyi arıyorum ya. Of, onu bir bulsam arkadaşlar hep ya sikim ne, ne izliyoruz biz ya. Biz dönelim makaramızı goy goyumuza. Adam.